Çok pişmedi biliyorsun değil mi? Aa, neredesin? Hiçbada anlaş. Hadi yo diyorum. Öpüşelim de mi? Öpüşelim. <laughs> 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 Rao Elif de buraya geliyor. Orada üzüldüm. Suda durmuşsun Şimdi Elif de söndü. Sönüyor. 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 Kulaklığı taksana. Şey, Kuleye mi haber vereceğim geliyoruz biz de. Söyle biz de tamam mı? Tamam bir kulağı açıkta bıraksana. Hadi. Hadi yapmak istemişimdir. Ee, sayın yolcularımız. İstanbul'dan New York'a inmek üzere havalanan uçağımız. teknik sorunlardan dolayı. Ve pilot vefatından dolayı. Yardımcı pilotunuz Fatih Şekerizade tarafından emniyetli bir hale getirilmiştir. Şu an her şey yolundadır. E, New York uçuşumuz iptal oldu. İstanbul'a dönüyoruz. İstanbul'da ama şu anda parçalı bulutlu, 26 derece, yer yer güneşli, yer yer sağanak yağışlı, yer yer parçalı. Bundan sonraki seferlerimizde tekrardan e, Fatih Şekerci ile şu anda buluşmak dileğiyle hepinize. İyi işler diliyorum. <Gülüyor> <Gülüyor>